Beşevler! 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 Şu anda 25-25, son 2 dakika. Bursa Beşevler GSK ile İzmir Karabağlar GSK arasında 5. hafta B grubu karşılaşmasında heyecan dorukta. Son 2 dakika. Karabağlar sporlu futbolcular, handbolcular aşağı yukarı 30-35 yaşlarında, rakipleri 15-16 yaşlarında. Müthiş bir heyecan taraftar. Eh be oğlum be, eh be oğlum be.
Hocam nerede hata alıyorum ben? Hocam, hey, hey, hocam nerede? Geriden.
Ananın amına koyayım ben.
Çok iyi. Aferin lan.
Bravo.
Aferin lan. Bağırma, bağırma, sakin, bağırma.
İçeri geçmeyin gençler. Geç.